Evet arkadaşlar, sabah bir tane video atmıştım. Videoda iki bin lira tazminatı almıştık ve onun ardından bir tane daha tazminat gelmiş. Zaten tazminatın yetersiz olduğunu düşünmüştük. Hemen arkadaşlar dükkana girelim hızlı bir şekilde bekletmeden. Evet, burada gördüğünüz gibi efsanevi star hediyemiz var. Bu zaten hani ekstra vardı. Bunu açmamıştık. Bunu bir açalım. Evet, buradan hiperşarj geldi. Evet arkadaşlar, tazminat olarak da gördüğünüz gibi büyük kupa kutusu var ve bunu on iki ay içinde istediğimiz zaman alabiliyormuşuz. Tazminat olarak arkadaşlar herkese böyle kupa kutuları verdiler. Ama bazılarına ultra kupa kutusu, bazılarına mega kupa kutusu verdiler. Onu da nasıl olduğunu size açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar büyük kupa kutumuzu açalım. dokuz yazdı, güzel. Açıyorum. Buradan da ooo çok güzel kostüm geldi arkadaşlar. Cidden sevdiğim bir kostüm geldi. Evet, cidden güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir kostüm geldi bana. Siz de aşağıya ne çıktığını yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bazıları diyecek ki şuradan da alalım bunu. Bazıları diyecek benim dükkanımda yoktu falan fıstık diye bir şey diyecek. Hemen arkadaşlar ben de yan hesaba geçeyim, size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda yan hesabıma geçtim. Yan hesabımda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece iki bin lira tazminat var. Onu da alıyorum sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi yan hesabımda ekstra bir tazminat yok. Sadece geçenki hediyeler var. Onları da daha almamıştım. Yan hesabımda neden herhangi bir tazminat yok? Onu da size şu anda açıklayacağım. Evet arkadaşlar, hediyemizi aldık. Hızlı bir şekilde Brawl Stars'ın resmi sayfasına girdik. Burada bir düzenlemeler yapılmış. Önce onları inceleyelim. Efsanevi altı dereceli maçlarda yanlış savaş sonucu X istatistikleri demiş. Evet arkadaşlar, bazılarınız yaşamıştır. Örneğin maç sonucunda e, takım arkadaşınızın işte hasarı sıfır, ölmesi sıfır, öldürmesi sıfır gözüküyordu. Onu düzeltmişler. Dynamike hiperşarj kostümü ele geçirilmiş Dynamike istenenden fazla hasar veriyordu. Pay to win olmuş arkadaşlar. Ele geçirilmiş Dynamike kostümü daha fazla hasar veriyormuş. Bende yoktu, hiçbir fikrim yok. Olanlar varsa aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Janet Süper Kupa hırsızlarında kupa taşırken çalışmıyordu demiş. Evet arkadaşlar, kupa e, oyunu vardı. Orada da çalışmıyormuş karakter. Bunları düzeltmişler. Evet arkadaşlar, e, dükkana gelen sandık neye göre verildi, neye göre verilmedi onu size açıklayacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu sezonun dereceli düşüşleri düzgün çalışmıyordu ve sadece Blink X P ödülü veriyordu demiş. Dereceliden arkadaşlar X P veriyordu sadece. Oradan da zaten e, tazminat olarak şunu vermişler. Aşamalı star dropları var ya arkadaşlar, onlardan bir veya daha fazla açanlar büyük kupa kutusu, on veya daha fazla açanlar mega kupa kutusu, yirmi veya daha fazla açanlara omega kupa kutusu, otuz veya daha fazla açanlar ultra kupa kutusu verilmiş. Ben zaten arkadaşlar çok az aşamalı oynamıştım. O yüzden üç dört tane falan açtığım için bana büyük kupa kutusu verdiler. Yan hesabımdan hiç oynamamıştım. Oraya hiçbir şey düşmemiş. Ama arkadaşlar bunu bilmiyorduk. Hani bilseydim muhtemelen otuz veya daha fazlasını açıp ultra kupa kutusu açardım. Hani bu bilgi bize böyle sonradan verilmesi çok da garip oldu hani arkadaşlar, bilmiyorum. Hani aşamalı oynayan biri değilim ki böyle bir şey olacağını bilseydim nereden baksan yirmi beş otuz tane açardım. Omega ya da ultra kupa kutusu açardım arkadaşlar. Kimse bilmiyordu. Ama burada arkadaşlar şanslı olanlar aşamalı kasıp ekstra orada aşamalı ödüllerini toplayanlar oldu. Oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. De- dediğim gibi açtığınız aşamalı hediyesine göre burada e, karşınıza kutunuz gelecek. Ekstra olarak da arkadaşlar bugün zardan galiba yirmi atmışlar. Bir girelim bakalım. Evet, zar dolmuş. Zardan da zaten bugün yirmi gelmiş. Ee, az önce Twitter'a girdiğimde baktım. Onu da arkadaşlar dükkana gelip dükkandan alabilirsiniz. Biz ilk az önce aldık biliyorsunuz. Hatta arkadaşlar bir diğer hesabıma girdim. Buradan da size bak direkt direkt abi gösteriyorum. Zaten bak bin mücevher e, normal zardan gelmişti. Efsanevi Star hediyesi bugün geldi arkadaşlar. Bugün hani bir, bir saat içinde geldi. Şu an girip alabilirsiniz. Buradan bir efsanevi Star hediyesi. Vay be, çok iyi çıktı. Ama arkadaşlar tazminat bu. Tazminat arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin altın. Bir de üstüne arkadaşlar aşamalı oynadığınız kadar büyük kupa kutusu geldi arkadaşlar. Bu büyük kupa kutusu galiba arkadaşlar aşamalıdan herkese mi düştü? Sadece yirmi beş bin altın alamayanlara mı düştü bilmiyorum ama yine de tazminat olarak geldiği için güzel oldu arkadaşlar. Buradan da bu çıkıyor. Siz de arkadaşlar dükkana gidip hani bir saat önce geldi zaten, dükkana gidip açarsanız sizin için güzel olur arkadaşlar. Ekstra bir şey yok. Kendi hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ödüllerimiz bu şekilde. Çok da adil olduğunu düşünmüyorum. Yine de bence adamlar daha fazla kazandı bizden. Onun dışında arkadaşlar kulübümüz az kişi şu anda ama yine de artacak bu. Şu an için sıfır yaptım. Gelmek isteyenler gelebilir. E, kulüp etiketi orada var. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.